Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Python derslerimizde öğrendiklerimi, uyguladığım derslere hoş geldiniz. Devam ediyorum. Bugün beş tane örnek yapacağız. Yapacağımız örnekler for döngüsü üzerine olan örnekler. Ee, ilk örneğimiz bir listeyi for döngüsüyle nasıl yazdırırsınız? Yapalım arkadaşlar. İlk önce bir liste oluşturmam lazım listeyi yazdırmam için. Bu liste meyveler listem olsun. İşte ne olsun? Armut. Sonrasında maydanoz. Biraz sebze oldu bu ama olsun. Sonra kiraz. Tabii ki olmazsa olmaz portakal. Bir de elma olsun. Ben ne yapmam lazım? Bu listeyi tek tek yazdırmam lazım değil mi ödevime göre? For element in liste. Ben burada ne diyorum? Liste için elementimi listenin içerisinde gezdir. Print diyorum. Buraya element yazıyorum. Şu anda bunu yapması lazım. Bakalım. Armut, maydanoz, kiraz, portakal, elma hepsini yazmış durumda. Yani birinci ödevimizi yapmış oluyoruz biz. Hop hop. Gelelim ikinci ödevimize. İkinci ödevimizde birden ona kadar olan sayıların karesini hesaplamak için for döngüsünü nasıl kullanırız? Şimdi görevimiz birden ona kadar olduğu için direkt range fonksiyonu, range parametresini kullanacağım. In for i in range diyorum. Birden ona kadar diyordu sanırım. Bakalım. Evet, birden ona kadarmış. Bir print'le ilk önce i'yi bastıralım. Ne olur ne olmaz. Doğru değerleri mi alacağız? Yanlış bir değer mi alacağız? Evet, noktalı virgül değil, nokta deneyelim. Virgül müydü? Aynen öyle, virgülmüş ama ekrana birden başlayıp dokuza kadar gidiyor. Çünkü sıfırdan başlatıyor i'yi o zaman bu. Ben buraya on bir yazarsam on değerine kadar alıyorum. Şimdi her aldığım i'yi karesini hesaplayacağım. Yani i'yi kendisiyle bir kere çarpacağım. Ee, bunda nasıl yapabilirim? Kare eşittir i çarpı i derim. Burada da kareyi yazdırırım.
Hesaplayalım. bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş, onda yüz olarak doğru bir şekilde hesaplamasını yaptı. Bunu da yaptım. Diğer ödevim neymiş? Bir string içindeki karakterleri for döngüsüyle nasıl yazdırırım? Yapalım. Öncelikle bir string karakteri e, string oluşturalım. Okan e, ne olsun işte Mustafa Kemal Atatürk olsun. Mustafa Kemal Atatürk'ün her karakterini tek tek bastırmam gerekecek. For element, hop yanlış yazdım. Element in string diyorum. Burada stringimin içerisinde elementimi gezdireceğim yine. Bunu rahat bir şekilde ile tekrar bastırabilirim diye biliyorum. Yanlış mı biliyorum, kontrol edelim. Hemen şu aşağıda örneğini yapıyorum. E, ders nokta py bir hata aldık. İ değil element olacak bu. Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm karakterlerini boşluklar dahil olmak üzere yazdırdı. Bu da yapıldı arkadaşlar. Şimdi gelelim bir sonraki örneğimize. Bir listenin elemanlarını toplayarak toplam değerlerini bulmak için for döngüsü kullanınız. Yani benim bir listem olacak rakamlar diye ya da sayılar diye, bunların her, her birini toplayacağım. Şöyle yapalım. Silelim şurayı. Liste diyelim. Listemiz işte birden baş-, başlasın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, on iki, on dört, on altı böyle olsun yeter. Ben şimdi bir listenin elemanlarını toplayarak toplam değeri bulacağız. Ben buradaki tüm elemanları toplayacağım. O zaman benim ne yapmam lazım? Bir tane toplam diye değişken ot-, oluşturup içerisine sıfır değerini atamam lazım. Neden sı-, içine sıfır değeri atıyorum? Çünkü C programlama dilinden alışkanlık. Python'da öyle mi bilmiyorum. Ee, ilk oluşturulan değere random bir şekilde bir değer alabiliyor bazen. Hatta başına int de koyabiliriz. Gerek yok bence. Bence gerek yok. Bu daha iyi. For i in liste içerisinde gezecek. Ee, toplam değeri artı eşittir i dersem ben buradaki i'yi her defasında toplayacağım. Toplamdan toplayıp değerin içine atacağım. Print Hop. Burada toplamı bastırmaya gerek yok. Bence print'i toplamı burada bastırsam daha iyi olacak. Çünkü burada işlem yapacak. Her işlemi görmek istemiyorum ben. Ama şöyle bir şey yapabilirim. Her defasında i'yi bastırabilsem mantıksız olur. Gerek yok. Ve değerlerimin toplamını yaptı. İsterseniz biz de bir toplayalım. Doğru mu? Şöyle bir tane terminalde Python açıp böyle yapalım, daha iyi olacak. bir artı iki artı üç artı dört artı beş artı altı artı on iki artı on dört artı on altı altmış üç değerine ulaştım. Exit deyip çıkalım. Bu da yapıldı. Sonra diyor ki birden yüze kadar olan çift sayıları for döngüsüyle nasıl yazdırırız? Yani iki, dört, altı, sekiz diye yüze kadar sayacak. Yapalım. For i in range deyip e, sıfırdan yüze kadar olan değerleri, hatta yüz bir demem lazım. Bunda sıfır değil bir demem lazım. E, print değil. If eğer i if i eşittir, şöyle yapabiliriz. Eşit ise sıfıra mı? Sıfıra değil, mod i mod iki, mod nerede? Mod iki eşit ise sıfıra print i'yi bastır. Hop şöyle. Hop pardon. Else hiçbir şey yapma zaten. Hatta şu else'yi bileni silebilirim şu anda. Bakalım hata alacak mıyız? Burada bir hata aldık çünkü buraya virgül koymam lazımdı. Bakalım arkadaşlar doğru mu yapmışım? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi doğru. yirmilerde de bir sorun gözükmüyor. Ve yüze kadar tüm çift değerleri yazdırdı. Bu arada mod almayı falan Python'da çok hızlı geçtiğim için biraz sıkıntı yaşarım diye düşünmüştüm ama yaşamadım. Yapıldı.
Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş. For döngüsüyle beş tane daha örneğimizi yaptık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Çok kısa sürdü zaten video. Ben bunu bir on beş dakika sürer diye düşündüm ama on dakikada bitirdik. Herkese hayırlı günler dilerim. İyi hafta sonları.